Merhabalar arkadaşlar. Ermemo kanalına öncelikle hoş geldiniz. Kanalımızın ikinci videosunu sizinle birlikte çekmekte bulunuyoruz. Bugün sizlerle birlikte çok riskli bir şey yapacağız. Dün Beşiktaş maçı zaten çok güzel geçmişti. O da çok riskli bir maçtı. Bugün ise Galatasaray'ın maçı var. Galatasaray Kayseri deplasman oynayacak. Geçen hafta Sivas'ta berabere kalan Galatasaray bu hafta ne olacak? Kazanabilecek mi? Kaybedecek yoksa beraber mi kalacak? Ondan önceki haftada Ankara Gücü'yle kaybeden Galatasaray bugün yenebilecek mi arkadaşlar? Bugün de biz dedik ki videonun konusu şu. Galatasaray bugün Kayseri yener mi? Biz dedik ki Galatasaray yenebilir. Bizim tabii bu görüşümüz. Kaybedebilir, beraber de kalabilir arkadaşlar. Biz bugün bir riske girip %50'ye %50 ya kazanacak ya kaybedecek 330 TL yatıracağız Galatasaray'a sizlerle. Video geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda maç saat 19 dakika 19, size de görmüş olduğunuz üzere. Bakalım ne olacak, size tekrardan şöyle göstereyim. Şu an dakika 19. Evet, şu anda ise Galatasaray bizi yanıltmadı arkadaşlar. 3-0 aldı. 3-0 aldı. Tebrik ederim. Son dakikada Onyekuru'nun golleriyle 3-0 yendik. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Cimbombo.
Bugün evet şu an videoyu saat 12.50'de bakıyoruz. Sizlerle birlikte bakacağız. Ben işte Galatasaray maçına baktık, izledik. Az çok sonucu tahmin edebiliyorsunuz. Evet, Galatasaray bugün 3-0 yendi. Kuponumuz geldi. Çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Yani ben bekliyor muydum derken yani bekliyordum ama yani şeylerimde yoktu yani geçen hafta Ankara Gücü'yle berabere kalması, Ankara Gücü kaybetmesi, pardon, Ankara berabere kalmış demişim, kaybetmesi, ondan sonraki hafta Sivas'ta berabere kalması. Aslında Sivas maçında yeniyordu da bir türlü gol olmadı. Oradan da herkes gol attı. Geldi baktım bugün maçı, Kayseri maçına. Dedim bir maç kaybetti, bir maçta beraber alır. Sonuç büyük ihtimalle alacağını düşündüm ve verdim. Sizden tavsiyem, siz böyle işlere girmeyin. Hatta ben şu an bir maçı daha oynadım. Atletico Madrid maçını oynadım ve orada kaybettim. Yani oradaki aldığım kârı oraya verdim gibi söyleyebilirim yani o. Atletico Madrid 122 lira para verdim. Orada kaybettim. Gol atıldı ama offside'tı. Olmadı, can sağ olsun. Allah'tan kasının hepsini vermedim. Böyle bir video yapmak istedim sizlerle. Yani Galatasaray haftayı alır mı almaz mı bilmiyorum ama bu hafta ben tam tamına 522 lira 40 kuruş kazandık Galatasaray'a. Teşekkür ederim. Hatta bu Atletico Madrid maçını sayarsak daha doğrusu elimizde 80 lira bir kar elimize geçti arkadaşlar. 80 lira bir kar var.
Yani güzel bir maçtı. Hakkını verdiler. Biraz oyundan biraz konuşmak gerekirse de Falcao ilk golü Falcao attı. Dakika kaçtı yanlış hatırlamıyorsam 46 idi. Ya 44'te attı galiba, pardon 44'te attı. İlk yarı 1-0 Falcao attı. İkinci yarı daha baskılı bir Galatasaray izledik. Yani Galatasaray'ın daha baskılı bir oyun yapısını izledik. Yani izlenimlerim güzeldi yani. İkinci yarıda biraz daha şeydi yani, Kayseri'nin tehlikeli atakları da vardı. Hatta bir iki pozisyon Kayseri gole geldi neredeyse. Kaleci Muslera ile birebir kaldı pozisyonlar da vardı arkadaşlar ama Allah'a şükürler olsun. İkinci gol geldikten sonra biraz rahatladım. Yani Onyekuru oyuna girdikten sonra zaten gol attı. Orta saha izlediğim kadarıyla söylüyorum. Bunu Galatasaraylılar için söylemiyorum yani. Sakın yanlış anlamayın Galatasaray taraftarları. Orta saha çok kötüydü. Gerçekten orta saha ikinci yarı izlediğim maç kadarıyla orta saha ölmüştü. Zaten Fatih Terim bunu anlamış olması lazım ki hemen oyun değişiklikleri yaptı. 4 tane oyun değişikliği falan yaptı arkadaşlar. Ve orta sahayı toparladı, düzenledi. Ondan sonra maç tekrar baş yaptı, işte başladı falan. Onyekuru girdi, Onyekuru'yu aldı. Orta saha bayağı bir temizledi. Geldi geldi gol attı 2-0. Tamam dedik. Dakika kaçtı? 86 mı 84 mü? Yalan yani. Unuttum dakikalarını, unuttum. Attı. Maç 90'a geldi. Bir baktım gol. Kimden? Onyekuru'dan. Dedim. Ne işte adam kendini kanıtlamış yani. Yani şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Falcao güzel top oynadı. Onyekuru çok güzel top oynadı. Yani Muslera her zaman bildiğimiz çok iyiydi. Biraz orta saha bugün kötüydü. Hepsi söylediklerim bu kadar. Belhanda konusuna gelirsek hızlı bir şekilde konuyu fazla atlamak istemiyorum ama Belhanda konusu yaptığı ayıptı zaten. Galatasaray marka değeri için bence Mustafa Cengiz ve yönetim bunu yaptı. Saygı duyuyorum. Gerçekten iyi ki de yaptı, ne yaptı derseniz şunu söyleyeyim mi? Galatasaray'ın marka değeri bir şey var, anladın mı? Allah korusun yarın bir gün bu atılmadığı, gönderilmediği zaman ise diğer oyuncular tepki gösterecek. Diğer oyuncular hani üstün oyuncular kimse buna bir şey demez, bize de bir şey demez mantığıyla girecekler ve bu hem marka değeri düşecek hem de Galatasaray'ın kalitesi düşecek. Hiçbir şekilde Galatasaray'ın hiçbir oyuncu Galatasaray'ın üstün olmadığı için bence Mustafa Cengiz ve yönetim bunu doğru yaptı arkadaşlar. Ve Galatasaray yani hakkını verdi Belhanda'nın. Onu da söylemek istedim sizlerle. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoları sevdiyseniz devamı gelecek. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Bay bay.